Bugün Zilzal suresini inşallah değerli kardeşlerim beraber işleyeceğiz. Zilzal suresi Kur'an-ı Kerim'in 99. suresidir. 8 ayetten oluşur. Bugün erken başladım çünkü sorular var. Sorulara da vakit ayırmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'in 99. suresi 8 ayetten oluşur. Nuzulu ihtilaflıdır. Bazısı Mekke'dedir, bazısı Medine'dedir. Ama Medine'de indiğini söyleyen İbn Abbas diyor ki bu sure indiği zaman son ayetleri indiğinde femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Bunlar indiğinde Resulullah'a geldim. Dedim ki ya Resulallah, halimiz ne olacak? Allah zerrenin hesabını bizden soracak. Resulullah aleyhissalatü vesselam dedi üzülme. Allah hayra 10, şerre bir karşılık verecektir. Kur'an'da da öyle diyor ya Cenab-ı Hak. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilikle gelirse ona 10 karşılık vardır. Ve men ca'e bis seyyieti felehu yucza ecre mislaha. Ona karşılığı vardır. Allah bir iyiliğe 10 veriyor, kötülüğe 1 veriyor. Resulullah bana dedi ki üzülme. Allah bir iyiliğe 10, kötülüğe de 1 verecek. Abdullah İbni Abbas Mekke'de çocuktu. Buluğa ermemişti. Medine'de buluğa erdiği için bu surenin Medine'de indiğini söyleyenler vardır değerli kardeşlerim benim. Resulullah aleyhissalatu vesselam bizlere şöyle diyor. Dört şey şekavettendir, hüsrandandır. Dört şey hüsrandandır. Nedir? Bir, cumudul ayni, kulun günahlarına ağlayamaması. Dört şey hüsrandandır. Cumudul ayn, gözün günahlara ağlayamaması. Kesvetül kulüb, kalbin katılaşması. Zaten kalp katılaştı mı gözden yaş gelmez. Kalbiniz katılaştığı zaman gözünüzden yaş gelmez. Kalbi ince olan insanların gözlerinde yaş olur. Allah Resulü diyor, kalbin katılaşması hüsrandandır. Tulil emel, dünyada ölmeyecekmiş gibi yaşamak hüsrandandır. Vel hirsil ala dünya, dünyaya karşı haris olmak, hırslı olmak hüsrandandır. Ya Resulallah, bu dört şeyin çözümü nedir? Allah Resulü diyor ki bu dört şeyin çözümü Zilzal suresidir. Zilzal suresini okuyan bu dört hastalıktan kurtulur diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bu sure dünyanın günü gelince paramparça olacağını, Allah'tan hiçbir şeyin saklanamayacağını, zamanı gelince yeryüzünü paramparça edip içini dışına çıkaracağını Allah'ın bize anlatır. 8 ayet ama Resulullah diyor ki dört şey hastalıktandır. Bunun çözümü bu suredir diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam.
Resulullah'a biri geliyor. Ya Resulallah, kalbim katılaştı, ne yapayım? Allah Resulü ona diyor ki Hamim surelerini oku. Ya Resulallah, onları bilmiyorum. Allah Resulü diyor Zilzal suresini oku. Zilzal suresi kalbindeki katılığı alır. İşte bugün işleyeceğimiz şey değerli kardeşlerim, Zilzal suresi depremleri anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz değerli kardeşlerim. Birinci ayet. İzâ zülziletil erdu zilzâleha. Yeryüzü büyük bir sarsıntı ile sarsıldığı zaman Allah diyor. Siz 6.7, 6.8'i yaşadık. Ama Allah burada bize şiddetini söylüyor. Yeryüzü büyük bir sarsıntı ile sarsıldığı zaman Allah emir verecek. İsrafil sura üfürdüğü zaman yeryüzü birbirine girecek değerli kardeşlerim. Asıl sarsıntı o zaman olacak ve yeryüzü büyük bir sarsıntıyla sallanacak diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Nasıl sarsılacak bilir misiniz değerli kardeşlerim? Hac suresinde Allah o günün şiddetini de anlatıyor. Bakın Kur'an'dan başka ayete geçiyorum. Hac suresi 2. ayeti açın. Cenab-ı Hak yeryüzü büyük bir sarsıntıyla sarsıldığı zaman diyor, o sarsıntı anında insan ne yapacak biliyor musunuz? Hac suresine gelin beraber bakalım. Cenab-ı Hak diyor ki, Ya eyyühen nâsuttakû rabbekum. Ey insanlar, Rabbinizden korkun. İnna zelzeletes saati şey'un azim. Allah'ın yeryüzünü salladığı gün, o kıyametin olacağı gün büyük bir gündür. Allah diyor, büyük bir gün. Peki nasıl bir şiddeti var o sarsıntının? Nasıl sarsılacağız? Ne olacak diye soracak olursanız Hac suresi 3. ayete bakalım. Cenab-ı Hak diyor ki يَوْمَ تَرَوْنَاهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْدِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ. O sarsıntı olduğu zaman süt emziren anneler çocuklarını fırlatır. Depremde çocuğunu bırakıp kaçmadı mı? Bakın Allah bize haber veriyor, haber. Kur'an'ı okumuyoruz. Kur'an'dan bir haber, hayat yaşıyoruz. Hac suresi 3. ayet. Allah diyor ki يَوْمَ تَرَوْنَاهَا, o gün göreceksiniz. Neyi göreceğiz? تَذْهَلُ كُلُّ مُرْدِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ. Süt emziren anneler çocuklarını bırakacaklar. Çocuklarını atacaklar. وَتَدَعُ كُلُّ ذَاتٍ حَمْلٍ حَمْلَهَا. Hamile kadınlar çocuklarını düşürecek.
O zelzele anında hamile kadınlar çocuklarını düşürecek. Ve devam ediyor ayet. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَ. O gün insanları sarhoş göreceksiniz. O sarsıntı olduğu zaman insanları sarhoş göreceksiniz. Ama içki sarhoşu değil. Yana sarhoşu, ayet devam ediyor. وَمَا هُمْ بِسُكَارَ. Onlar sarhoş değildirler. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Allah'ın azabından sarhoş gibi olmuşlardır. Yeryüzü sarsıldığı zaman hamile kadın çocuğunu düşürüyor. Süt emziren anne çocuğunu atıyor. Hac suresi 2-3 ayet. İnsanları sarhoş görüyoruz ama insanlar sarhoş değildirler. Ya nedir insanlar? O zelzelenin şiddetinden sarhoş gibi dönecekler. Nereye gideceklerini bilmeyecekler. Allah Kur'an'ın çok yerinde uyarıyor ha. Vakıa suresinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yine söylüyor. Ama biz Kur'an'ı anlamıyoruz. Kur'an'ı okuma kitabı zannediyoruz. Kur'an'ı oku geç. Vakıa suresi. Şimdi Vakıa suresini ne diyor? Zenginlik isteyen Vakıa suresi okusun. O gün bir video izledim sosyal medyada. Bir hoca diyor ki çalışma, hiçbir iş yapma, Vakıa suresini oku, zengin olursun. Yahu bunu söyleyen bir hoca. Lan Allah Kur'an'da başka bir ayette diyor ki ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsana ancak çalıştığı vardır diyor Allah. Resulullah demiştir. Vakıa suresi zenginlik verir. Bu maddi anlamda değil ki, manevi anlamdadır. Maddi kazancınıza bereket anlamındadır. Çalışma diye bir şey var mı? Sureleri de yanlış anladık. Bakın Vakıa suresinde bile Allah bize depremleri haber veriyor. Ne diyor Cenab-ı Hak? İzâ ruccetil erdu racca. Yeryüzü şiddetle sarsıldığı zaman ve bussetil cibalu bassa. Dağlar yıkılıp serpildiği zaman fekânet hebâen munbessa. Yeryüzü toz haline geldiği zaman. Allah bize haber veriyor. Ama biz Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamıyoruz değerli kardeşlerim benim. Ve ikinci ayete geliyorum. Zilzal suresi. Ve ahracetil erdu esqalaha. Yeryüzü ağırlığından kurtulduğu zaman. Nedir ağırlığından kurtulmak? Yeryüzü içindekileri dışarı atacak. Yeryüzü içinde sakladıkları Hazreti Adem'den kıyamete kadar gömülen ölüleri yeryüzü dışarı atacak.
Yeryüzü ağırlığından kurtulacak değerli kardeşlerim. Çünkü Cenab-ı Hak yeryüzüne emir vermiştir. Ve ahracetil ardu ethqalaha. Artık ağırlığından kurtul. Madenler, defineler, ölüler, gömüler. Hepsi o şiddetli deprem olduğu zaman İza zulziletil ardu zilzalaha. Yeryüzü sarsıldığı zaman yeryüzü bütün ağırlığını dışarı vuracak değerli kardeşlerim. Ve devam ediyor, ayetin güzelliğine bakın. Ve kâlel insanu mâ leha. İnsan o gün diyecek ki ne oluyor? Yeryüzüne ne oluyor? Hani depremde de dedik değil mi? Ya ne oluyor? Allah ezeli ebedi ilmiyle bizim ne yapacağımızı biliyor. Ve kâlel insanu mâ leha. İnsan ne oluyor dediği zaman, İnsan bunu ne zaman diyecek? İşte o sura üfreldi, kıyamet koptu, yeryüzü ağırlığını fırlatıyor. İnsan ikinci diriliş anında bu sözü söyleyecek. Ve kâlel insanu mâ leha. İnsan diyecek ki yahu bu yeryüzüne ne oluyor? Yasin suresinde Cenab-ı Hak diyor ya, قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا haza. Orada sekte de var, tecvid kuralı, hocam da biliyor. Yeryüzü o gün diyecek ki, insan o gün diyecek ki, bizi bu yattığımız yerden kim kaldırdı? Ne güzel uyuyorduk. Dünyada zalimlik ettim, hak yedim, hukuk yedim. Ne güzel uyuyordum. Bizi bu yattığımız yerden kim kaldırdı diyecek insanlar. Ve ayet devam ediyor değerli kardeşlerim. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّسُ أَخْبَارَهَا. Aman ya Rabbim. Bu ayeti Resulullah'a sordular. Dediler ya Resulallah, o gün yeryüzü üzerinde işlenen her şeyi haber verecek. Ayet öyle diyor. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّسُ أَخْبَارَهَا. O gün yeryüzü üstünde işlenenleri haber verecek. Faili meçhul cinayetler. Yeryüzü haber verecek. Benim üstümde şu işlendi. Benim üstümde şu yapıldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bunu sordular. Ya Resulallah, yeryüzünün haber vermesi nedir? Allah Resulü dedi ki, yeryüzü üzerinde işlenen iyiliği, kötülüğü, günahı o gün haber verecek. Vay halimize değil mi? Ne günahlar işledik. Bu ayeti okuduktan sonra şöyle diyelim. Ya Rabbi, bugün kapattın, kıyamet gününde de ayıplarımızı kapat. Böyle canı gönülden bir amin gelseydi ne kadar mutlu olurdum. Demek ki ihtiyacınız yok, benim ihtiyacım var. Ya Rabbi, dünyada ayıbımızı kapattın, kıyamet gününde de kapat ya Rabbi. Amin. Amin. Bak, amin. Allah kapatsın ayıplarımızı. Ne günahlar işledik yeryüzünde. Ayet diyor, يَوْمَئِذٍ تُحَدِّسُ أَخْبَارَهَا. Yeryüzü o gün üstünde işlenenleri haber verecek.
Resulullah'a sahabi korkusundan soruyor. Ya Resulallah, halimiz nice olur? Nice olur? Ve ayet devam ediyor değerli kardeşlerim. Şimdi siz belki dersiniz, hocam yeryüzü nasıl konuşur? Yani yeryüzü nasıl konuşur diye. Çünkü dedik ya, يَوْمَئِذٍ تُحَدِّسُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا. Bak ayet diyor. Yeryüzü haber verecek. Hocam yeryüzü nasıl konuşur? Ayetin devamına bak. Bi enne rabbeke evhalaha. Çünkü Rabbin yeryüzüne vahiy etmiştir. Konuş. Elinde değil ki yeryüzünün. Ayetin devamı ne kadar güzel. Bi enne rabbeke evhalaha. Rabbi yeryüzüne vahiy etmiştir. Hele konuş bakalım, ben bildiğim halde kullarım dünyada ne halt dağıttı. Yeryüzü bize şahitlik edecek. Hani vaizlerimizde diyorum, dilimiz şahitlik edecek, derimiz şahitlik edecek, vücudumuz bizlere şahitlik edecek. Vallahi mahşer gününde şahidimiz çok. Hayvanat bize şahitlik edecek. Dilsiz ağızsız hayvanat aleyhimizde şehadet edecek değerli kardeşlerim. Deriniz şahitlik edecek, deriniz. Şu deri, şu deriniz mahşer yerinde şahitlik edecek değerli kardeşlerim. Fussilet suresi 20. ayeti açın. Bakın orada Hazreti Allah Celle Celaluhu ne diyor biliyor musunuz? Hatta iza ma cauha, o gün benim huzuruma geldikleri zaman. Bak bak, ben size önceden haber veriyorum, nefsime de haber veriyorum. Yahu Allah'ı aldatamazsınız. Allah'ı kandıramazsınız. Bak Allah ayette ne diyor? Fussilet suresi 20. ayet. Hatta iza ma cauha. O gün bizim huzurumuza geldikleri zaman şehide aleyhim sem'uhum ve absaruhum. Gözleri, efendime söyleyelim, kulakları ve culuduhum, derileri, bima kanu ya'malun. Şahitlik edecek dünyada ne halt dağıttığını. La derimiz de bize şahitlik edecek. Ya dünyada ne güzel geçiniyorduk, dur. Yanacaksak yanacağız falan. Deri beni dinlemiyor. Allah ayette öyle diyor. Bak Kur'an'dan yerini söylüyorum. Eve geçince açın okuyun. Fussilet suresi 20. ayet. Cenab-ı Hak diyor o gün gözleri, kulakları, derileri şahitlik edecekler. Ve bakacaksınız ki deriniz sizin hakkınızda şahitlik ediyor. Allah o hali de bize haber veriyor. Ve kalu, kul o gün diyecek ki li culudihim, derisine diyecek. Lima şahittum aleyna. Benim hakkımda niye şahitlik ediyorsun? Niye benim hakkımda şahitlik ediyorsun? Ve Deri diyecek ki entekanullahillezi kalu entekanullahullezi enteka külle şey. Benim elimde değil ki her şeyi konuşturan Allah beni konuşturuyor. Ayet. Elimde değil, her şeyi konuşturan Allah beni konuşturuyor. Her şey bizim aleyhimizde şahitlik edecek değerli kardeşlerim benim. Onun için zelzele olacak, yeryüzü yıkılacak, yeryüzü ağırlığından kurtulacak ve insan o gün diyecek ki yeryüzüne ne oluyor? Çünkü yeryüzüne Allah vahiy etmiştir. Yeryüzü hakkımızda şahitlik edecek değerli kardeşlerim. Ve 6. ayete geliyorum. يَوْمَئِذٍ يَسْتُرُ النَّاسُ اَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ. O gün insanlar amellerini görmek için gruplar halinde hesaba doğru giderler. Yeryüzü sallandı, kıyamet koptu, kabre girdik, yeryüzü bizleri dışarı fırlattı. Ve yevme izin yesturun nasu eştaten liyurav a'malahum. Amellerimizi görmek için Allah'ın huzuruna doğru, hesaba doğru gideceğiz. Her ameliniz kaydediliyor. Her ameliniz, iyi, kötü, bütün amelleriniz kaydediliyor. Ahirette ne görmek istiyorsanız burada göndereceksiniz. Burada ne gönderirseniz Allah'ın indinde onu bulursunuz. Bakara suresi 110. ayette Hazreti Allah bunu bize haber veriyor. Cenab-ı Hak diyor ki وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُهُ عِنْدَ اللّٰهِ. Hayır namına ne gönderirseniz benim indimde onu bulursunuz. Bu dünyada ne gönderirseniz onu Allah'ın indinde bulursunuz değerli kardeşlerim. O gün amellerimizin karşılığını görmek üzere Allah'ın huzuruna hesaba doğru gideceğiz değerli kardeşlerim. Ve geliyorum 7. ayet. Dedim ya sure 8 ayetten oluşuyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu 8 ve 7. ve 8. ayette şöyle diyor. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. 7-8. ayetler. Kim zerre kadar hayır, zerre kadar şer yapmışsa Allah'ın huzurunda onu bulacaktır. Zerre. Şimdi kuyumcularımızın en hassas terazisi zerreyi tartmıyor. Allah'ın terazisi mizan, zerreyi tartıyor.
Bir köpeğe su vermişsiniz, önünüze ahirette gelecek. Yolunu kaybetmiş birine yol göstermişsiniz, mahşer gününde önünüze gelecek. Allah Resulü bir hadiste diyor ki, Adem oğlunun her gün eklemleri adetince sadaka vermesi lazım. Hadis. Eklem kaç tane var insanda? Hocam da burada. 360'a yakın. Yani böyle kıkırdaklarla falan beraber 360'a yakın eklem var falan insanda. Ya her gün 360 sadaka nasıl veririz? Sahabi diyor ya Resulallah her gün nasıl bu kadar sadaka veririz? Allah Resulü diyor din kardeşinin yüzüne gülmen sadakadır. Yolunu kaybedene yolunu göstermen sadakadır. Yolda insanlara eziyet veren bir şeyi görüp kaldırman sadakadır. Bak bu hadis benim hep aklımdadır. Bazen oğlumla konferanslara gideriz. Bakarım yolda otobanda bir arabanın lastiği pat parçalanmış. Hele derim dur dur. Bu hadis çünkü. Resulullah diyor ki yoldan insanlara eziyet veren bir şeyi. İnan giderim o lastik parçasını alırım bir tarafa atarım. Yolda bir taş görürüm. Yahu bir araba geçse lastiğinin yanına denk gelse mermi gibi fırlar. O taşı alıp bir tarafa koymanız sadakadır. Emri bil ma'ruf yapmanız, bir insana iyiliği emretmeniz sadakadır. Kötülükten bir insanı yasaklamanız sadakadır. Biz bu zerre kadar hayır, zerre kadar şerri bile bir tarafa bıraktık değerli kardeşlerim. Bir kardeşinizle alay etmeniz zerre kadar şer. Alay ediyor, kaş göz işareti. Biri birine lakap takıyor. Allah diyor bunların hepsi benim huzurumda önünüze gelecek değerli kardeşlerim. Ve Allah kitabımızı elimize verecek. İsra suresinde İkra kitabek kefa binefsikel yevme aleykum hasiba. Al kitabını oku, bugün hesap görücü olarak sana kitabın yeter diyecek Hazreti Allah. Kitabımızı verecek. Soldan kitabınız verildi mi? Vay halinize. Vay halinize soldan verildiyse. Ama kitabınız sağdan verildiyse o gün sizin için bayramdır değerli kardeşlerim. Kitabınız soldan verildiyse bilin ki sınavı kaybettiniz. Ve bu sınavın ikmali yok. Dünyada bir sınavı kaybedince ertesi sene bütünlemeye giriyorsunuz, telafiye giriyorsunuz. Dünya imtihanının tekrarı yok değerli kardeşlerim. Ya kazanıp Allah'ın huzuruna gidersiniz ya da kaybeder Allah'ın huzuruna öyle gidersiniz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri kazananlardan eylesin değerli kardeşlerim.